Sunum bitti. Diğer follow'a geliyor. Ya da sunum bittikten sonra sunumcu bir lavaboya gitsin. Bu arada yakın arkadaşı ya bazen söylemiyor, ona söylüyor. Diyor ki oğlum sen bir 6 ay işte çalış. Ya da diyor ki oğlum nerede bulaştın oğlum işte diyor, tamam mı? Adama diyor çok güzel harika falan diyor. Sen kalkıyorsun nerede bulaştın? Niye diyorsun? Ya işte bilmiyorum şöyle şöyle işler. Tamam. Sonra geldiğinde hemen ispiyonla. Tatlı tatlı. Ya arkadaş şöyle düşünüyormuş biraz güldüm ama filan diye bir anlatır mısın?
Ha, tamam.
Deyip tamam mı? Çünkü aynen bakın çünkü yakın arkadaşı söylüyor ama sunumcuya söylüyor.
Fikrini anlatmalı.
Sunumcu yabancı bir kişi ilk defa görüyor hayatında. Paylaşmak istemiyor onu.
Evet doğru.
Gidecek bir reklam arası vereceksiniz. Bir lavaboya gideceksiniz. Bir abdest alacaksınız. Tamam mı?
İmam senin için bu.
<laughs> Sonra geleceksin.
Ne?
Ondan sonra da Ahmet orada ne var ne yok masaya dökecek. Arkadaş belki kızacak diyecek oğlum niye söyledin filan. Ya bizdendir zaten sıkıntı yok deyip yumuşatıp tekrar devam.
Heh, mantıklı.
Anladın? Bunu yapın. Çok faydasını görürsünüz. Yani her sunumdan sonra kısa bir ara gitsin gelsin. Bir de davette ne yapıyorduk? Kesinlikle seninle bir iş konuşacağız demeyin. Network yapacağız demeyin. Ürün var demeyin. Ne diyoruz Ahmet sen anlat.
Önemli bir iş. Seninle önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Atıyorum saat 5'te yanıma gel. Ya da bir kafede buluşalım.
Helal.
Ay, kimin yeğeni?
Gördünüz mü?
Benim kara.
İşte.
Vay. Sen bu işi biliyorsun ha.
Peki bunu niye yapıyoruz? Peki bunu niye yapıyoruz? Mesela iş diyoruz. Bu adama iş deseydiniz kesin gelmezdi. Niye? Çünkü masada otururken bile yan yana oturuyor. Feleği şaşmış. Oturmaktan bir tarafları gitmiş. Değil mi? Ne yapıyoruz? Mesela adam mesela kimse 2-3 tane iş yapıyor. İş kelimesini duyunca bile midesi kalkıyor. Hayatında işlerden kurtulmak istiyor. Biz ona diyoruz ki bir iş yapacağız. O adam gelmek ister mi?
Reklam.
Hani dün ne dedi Bulut Reis? Bir şey yaptığınızı bilecek ama ne yaptığınızı bilmeyecek. Doğru mu? Önemli bir şey var. Önemli bir konu var diyeceksiniz. Hiçbir şekilde sizin ne yaptığınızı işte yok güzellik ürünü, yok bilmem bağışıklık sistemi, yok bilmem kırışıklık sistemi, hiçbir şey yok. Her şey yasak. Tamam mı?
Ben bunları mesela daha önce sunum yapmış oldum insana gel işte bak dinle bak buradan gözle görülecek görülür şekilde göreceksin falan söylediğim oluyor. Ama onlar bildiğim hani onlara sunum yapmışım ya da işi anlatmışım. Ya da bu işin içerisinde olan insanlara evet bu şekilde söylüyorum. Neden? Çünkü zaten ne bu konu diyorlar tamam bunu bizim kendi işimizle alakalı bir iş bu.
Ya network yapan adama şunu diyebilirsin ya.
Network.
Ne yapıyorsun, network yapıyorsun, tamam gel seninle görüşmemiz lazım. Ne oldu? Seninle bir şey danışacağım. Başka bir firma buldum. Kazanç sistemini dinledim. Sana da seninle paylaşmak istiyorum. Bir fikir alışverişi yapalım.
O daha önce network yapanlara aynen öyle duruma göre.
Selda Kuş network yapanlar dedin ya Özlem Selda İzmir'deymiş canım paramı da aldı gitmiş.
İzmir'de, şu anda İzmir'deyim. Cevap da vermedi, orada mı kalacaksın dedim, cevap vermedi.
Neyse, şeytan hikayesi içimizde kalmasın değil mi?
Kalmasın abi.
Selda İzmir'de şu anda.
Mesut abi konuşuyor, dinle dinle.
Her bir salak.
Mesut abi konuşuyor, dinle. Elini kolunu indir.
Özür dilerim.
Dinle.
Unuttum.
Şimdi İmam çok güzel bir şeytan hikayesi anlattı.
Kendinden biliyor ondan.
<laughs>
Biliyorum şeytanlarla arası çok iyi.
Biliyorum, kendinden biliyor dedim ya. Şeytan, yılan.
Şimdi gerçekten çok güzel bir hikaye. Şöyle düşünün. Bir gün çocuğun bir tanesi işte boğa mı düşünürsünüz, inek mi düşünürsünüz, onun yemini verecek, tamam mı? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Onun yemini verecek, gidiyor. Şeytan da orada boğanın ipini açıyor. İpini açtığı gibi azgın boğa içeride ne yapıyor? Çocuğu tepikliyor, mepikliyor. Çocuğu orada bildiğin hani öldürüyor, pestilini çıkartıyor. Çocuğun annesi nasıl içeri girdiği gibi bakıyor ki boğa açık. Hani çocuk orada hani yerde kanlar içerisinde, hemen silahı alıp gelip boğayı vuruyor. Sonra hocası geliyor. Bir bakıyor ki boğa yerde, çocuk yerde, kadının elinde silah var.
Aa.
O da alıyor ne yapıyor? O da alıyor kadını vuruyor. O da kadını öldürüyor. Şeytan oradan sonra ne diyor? Diyor ki ya sen bilmeseler derler ki bunu da şeytan yaptı. Ben ne yaptım? Sadece ipi açtım.
<laughs> Şeytan sana beyninde.
Şeytan ayrıntıda gizli dedikleri o.
Beyninde işte insanın.
Bazen bir daveti küçümseriz. Bazen bir sunumu küçümseriz. Ama şöyle düşünün. Bulut Demir mesela 8 seneyi geçti. Kaç sene oldu ya beraberiz. Herkese sunum yapıp bana yapmasa.